Bir şair gördüm. Konuşurken bir zambağa siz diyordu. Bir kitap gördüm. Kelimeleri billurdan. Bir kağıt gördüm. İlkbahardan.
Neden geldin?
Küçük mucizelere ihtiyacım vardı çünkü.
Birkaç saat önce hepsi uçup gitti.
Aradığımız mucize içimizdedir belki.
İşte bu yüzden salonda değildim. Eşyalarını odamıza taşıyordum.
Leyla.
Evine hoş geldin Cezayir.
Üşüyorsun, eve git.
Sensiz hiçbir yere gitmiyorum.
Saçmalama. Titriyorsun, hadi doğru eve.
Sensiz gitmeyeceğim dedim.
Ben burada sabaha kadar otursam kalacak mısın yani?
Günlerce de otursan buradayım.
Madem bu kadar çok düşünüyorsun beni Azade. Neden söylemedin? Neden benden sakladın?
Çünkü unutmak istedim. Abinin o gün orada öleceğini bilmiyordum. Tesadüfen gördüm. Sonra ne yapacağımı bilemedim.
Benim hiç mi değerim yok senin gözünde?
Aksine sen benim için çok değerlisin. Sustum çünkü sana kıyamadım. Leyla ablaya kıyamadım. Cezayir abiye kıyamadım. Ailenizin paramparça, hepinizin darmadağın olacağını biliyordum. Sustum. Ama yüküm çok ağırdı. Hem de çok.
Güzel. Şimdi hafiflemiştir. Git hadi.
Sensiz eve dönmeyeceğim.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.